Arkadaşlarım ve sevgili velilerimiz, öncelikle merhaba. Bu hafta sizin için iki tane oyun hazırladım. Oyunlarım yine evde keyifle oynayabileceğiniz güzel oyunlar. Birinci oyunum için evimizde dolaşıp bulabileceğimiz nesnelerden faydalanacağız. Ben sizin için dolaştım ve birkaç nesne seçtim. Birinci nesnem bu. Oyunum şöyle oynanıyor. Bir dakika boyunca susmadan anlat. Nesnemizi elimize alıyoruz ve hiç susmadan bir dakika boyunca nesnemizi anlatmaya çalışıyoruz. Ben şimdi sizin için deneyeceğim. Elimdeki nesne bir süs eşyası. Üst kısmı kırmızı ve kumaştan oluşmuş. Kenarlarında sarı kumaşlar ve iplerle girintiler çıkıntılar yapılmış. Alt kısmında ise daha sert bir malzeme kullanılmış. Üstü yumuşak ve hareket edilebilir. Altı ise sert. Arkasını çevirdiğimde salladığımızda öten bir zil görüyorum ve bir zil daha görüyorum ve bunu asabilmek için duvara ya da başka bir yere asabilmek için bir bölüm yapılmış. Biraz daha dikkatli baktığımda bu süs maskenin yüzündeki işlemeleri görüyorum. İşlemelerin üstünde sarılar, maviler, ince ve kalın çizgiler var. Çok güzel görünüyor. Ve başına bir taç yapılmış ve daha sonradan da bir palyaço maskını tamamlar gibi yukarı doğru bir sirk şapkası gibi uzatılmış. Evet arkadaşlarım, amacımız bir dakika boyunca elimizdeki nesneyi anlatırken renginden, kumaş mı ya da başka bir malzeme mi olduğundan, e, özelliklerinden, ağır mı, hafif mi, büyük mü, küçük mü, sert mi, yumuşak mı, e, bunun ve buna benzer özellikleri ona bakarak, dokunarak ve hiç susmadan anlatmaya çalışacağız. Bu haftanın birinci oyunu bu. Nesnelerimizi hiç susmadan anlatmaya çalışmak.